Beni çağırtmışsın şef. Bunlar ne?
Yıllardır üzerinde çalıştığım plan. Büyük bir soygun yapacağız. Bu son işimiz olacak. Bütün ekibi tekrar toplayabilir misin?
Hiç sanmıyorum şef. Aradan yıllar geçti.
Biz de yeni bir ekip oluştururuz. Bize 3 sağlam adam daha lazım.
Buluruz şef.
Hadi göreyim seni.
Ne yapıyorsunuz lan orada eşek sıpaları? Geldim şimdi yanınıza. Bıktım lan sizden. Bıktım. Nedir lan bu çektiğiniz sizden? Ne yapıyorsunuz lan? Ulan gebertirim lan sizi. Gebertirim. Eşek sıpaları sizi. Seni yaramaz seni. Gel lan sen de buraya. Gel lan sen de buraya. Gelin siz, siz yaramazlık yaparsınız ha. Siz yaramazlık yaparsınız ha. Ah, ne oturuyorsunuz lan? Ne oturuyorsunuz? Kalkın. Kalkın bakayım. Kalk ayağa kalk, ayağa kalk. Kalk ayağa kalk, ayağa kalk. Kalkın ayağa ulan ben sizi. Hey sen nereye gidiyorsun lan? Gel buraya. Gel gösteririm ben sana gününü. Ulan sen görürsün gününü be. Görürsün gününü.
Ekip işi tamam şef. Bu ablamız Gaddar Sibel. İşkencenin alasını yapıyor. 30 yaşında ama hala duyguyla tanışmamış. Hislerini aldırmış. Beton gibi suratı, çelik gibi sinirleri vardır.
Memnun oldum Gaddar Sibel Hanım.
Bir arkadaş tavsiye etti, iş yerine gittim. Kendi gözlerimle görünce işte tamam bu dedim. Hatta biraz haşlandım.
Anladım, anladım. Kasa uzmanı olan arkadaş hangisi?
Benim efendim.
Her türlü kasayı açabilir misin?
Evelallah.
Bu arkadaşın da bizzat ofisine gittim.
Abicim bak şimdi. Paravan bir şirket kurup usulsüz kredi alacağız. Bankayı iflasa sürükleyeceğiz. Ne olmuş olacak bu? Bankayı. Dolayısıyla bankanın kasasını boşaltmış olacağız.
Allah Allah. Hiç maymuncuk falan kullanmıyorsun yani.
Yetkili mercilerdeki maymunları kullanıyorum şef.
Bu arkadaşın özelliği ne?
87 tane leşi var abi.
Bak bu tam aradığım eleman işte.
Ben de çok aradım bu arkadaşı şef. Ta şehrin dışındaki bir depoda buldum.
Ulan bu hafta işi iyi salladık ya. 50 koli sahte rakı anca yapabildik be.
Bir önceki partiden 47 kişi zehirlenerek ölmüş abi.
E Allah rahmet eylesin.
Amin. 40 kişi de tuğladan yaptığımız toz biberden zehirlenerek ölmüş abi.
Ya ölümlü dünya. Hepimiz bir gün ölüp gideceğiz.
47. 40 da orada. Tam 87 kişiyi gözünü kırpmadan öldürmüş şef.
İyi halt etmiş.
Ne oldu şef? Beğenmedin mi bulduğum adamları?
Ya şu eskiden bildiğimiz gibi maymuncukla kasa açan, iyi dövüşen birini bulamadın mı ya?
Vallahi devir değişti şef. Bugünün kötüleri böyle oluyor.
Bir de bize kötü adam derler. Bugünün normal insanları kadar kötü olmayı vicdanıma yediremem. Bu işi bırakıyorum.